İşe yarar hiçbir şey bilmiyor abi. Zamanında ben yerleştirdim Doğan'ın çöplüğüne. Yıllarca orada gözüm kulağım oldu benim. Giren çıkan hiç kimse fark etmemiş. Sadece Doğan'ın mekanda çalışan adamlardan biri Celal. Doğan ona sıkmış. Polis de mekanı bastı diye ona kızmıştır gibi geldi benim aklıma.
Enteresan. Senin aklına bir şeyler geliyor muydu?
Engel olamıyorum abi.
Ama yine de her aklına geleni söylemek zorunda değilsin. İşe yarar tek kelime söylemedin.
Olsa ederdim abi.
Sus Kıyas sus. Mira gelecek şimdi. Ben ne diyeceğim ona?
O zaman ben susayım abi.
Kahvaltı yapmadığını söyle.
Yapmadım.
Süper. 10 numara 5 yıldız bir yer keşfettim. Yarım saate masamız hazır.
Sana afiyet olsun.
Ya bak öyle deme, çok beğeneceksin.
Nizam. Birincisi ben kahvaltı yapmam. İkincisi şu işi bitirmeden bence sen de yapma. Hatta öğlen akşam yemek de yeme. Hatta uyuma. Yani bana sorarsan tabii. Yine sen bilirsin ama yerinde olsam ben öyle yapardım. Yerinde olmak da hiç istemem bu arada. Tanrılar çok öfkeli.
Senin bu adam bu meselenin üstüne çok düşüyor. Acaba kişisel bir şey mi var?
Benim adam. Kendin gidip sormak ister misin benim adama? Nizamettin Köz. Yani bence mahsuru yok da değişikliği sevmiyorum. Şimdi sen yok olacaksın, yerine başkası gelecek. Açıkçası Doğan'la muhatap olmak istemem.
Doğan.
Sence?
Mira'yı son uyarı için göndermiş.
Ne emredersin?
Eski defterleri açmanın vakti geldi.